Sonra sonra öğrenirler.
Bu teyze doğru söylüyor anne. Sonra sonra öğreneceğim herhalde.
Sana ne hanımefendi, sana ne?
Ay, oşt. Ödümü kopardı ya.
Ben de çok korktum bu yenge. Biraz sakin olabilir misiniz?
Allah!
Bağırmasan ya, bağırmasan ya, ölümlü dünya, ölümlü insan. Bağırmasan ya, bağırmasan ya.
Bıraksana çocuğun kulağını.
Ne bırakacağım ben, ne bırakacağım?
Ay kadın gibi. Koca belası, koca belası. Kafayı kırmış, nere burası?
Aman abi haklı.
Hala elin çocuğun kulağında.
Alışkanlık yaptı amca. Sıkılınca hemen kulağıma yapışıyorlar.
Abla organ mafyası gibi vallahi.
Bana ne, bana ne?
Ne sakatatı kardeşim, ne sakatatı?
Kuyruk kulak para etmez. Dalakla böbreğe dalıyor.
Anne! Çok korkuyorum. Mafya ne be?
Sus diyorum, sus, sus! Biraz daha eziyet edersen böbreklerini alırım, kuçu kuçulara atarım ha.
Bana ne, bana ne vermem. Benim o, benim o, benim o.
Korkma çocuğum, korkma. Sen yine niye öyle bakıyorsun bana? Sen rabıta da olur. Bak başladın yine. Tamam sustum.
Rabıta amca. Size bir şey sorabilir miyim?
Sor çocuğum.
Ben bu ev halkını, yani annemle babamı diyorum. İnsan haklarını şikayet etsem kaç yerler sizce?
Aa, bu kadının işi de çok zor canım.
Bakın yine şaka yapıyor.
Gidiyorum bari, patenti alıverin.
Gidiyor ya, gidiyor. Ben istiyorum ondan. Ben istiyorum, bana ne, bana ne, ben istiyorum ondan.
Alıversin abla.
Alıver kızım, ne olacak şuncacık macundan?
Al kızım al. Oğlan çocuklarının boğazından kısılmaz.
Kısılmaz kızım, kısılmaz. Allah korusun. Taraflan bir şeyler alıverir.
Oğlan çocuğu dedik dedik de tepemiz tepemize sığ.
Dur, dur. Benden olsun. Kuş kuş. Kuş. Ben alıverem. Nenemin macunu değil. Yalaya yalaya yesin. Sen ver kızım, ben cüzdan açıcı verem gari sana. Ama çabuk dedi ya. Azıcık diktaşı verelim dedim.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. Taraftan alacaklarım. Ben bunlar da alır.
Buradan alacaklarım. Perşembe pazarına çıkmayınca evin beti bereketi olmuyor.
Seviyoruz kız biz bu pazar işini.
Seviyoruz vallahi.
Allah! Gelinini öveceksin kız.
Bravo ninem.
Süleyman abi rahmetli ananı çok sever yengeyi deme.
He, çok severdi. Azıcık bunun gibi huysuz arasında.
Aa, gene üstünü basıp olmayın, işlere karışıyor. Yanlış.
Gördün
Ters. Yapma.
Bak, hönkürüyor yine bu, hönkürüyor.
Bekle severice baklayı taze soğanla.
O da bahçenin göbeğinde git kopa.
Eli pek gülerlidir. Koparmıştır.
Koparmış, koparmasına da bizim bahçede Davaz Mustafa'nın kafası gibi gep geldi aldı. Gözü sürülmedi. Bir tane dereotu kalmamış bize.
Ana, demeseydin ya kız. Ay pek tatlı olmuş dedi de. Ekmeği bir yok bamyaya bastırıverdiydi. Çekirdeği foşurtlanarak fırlayıp.
<laughs>
Zengin diye şunu bayıla bayıla verdiniz ya beni anne.
Ne bilelim ha kızım böyle olacağını. Korkma kızım korkma.
Korkma korkma diyorsun. Nasıl korkmayayım anne? Nasıl korkmayayım? Yine dövecek beni.
Bakın saklanın. Sıçan deliğine girseniz bile bulup çıkaramazsam anam dayımın olur.
Hoş köpek başını yesici pis sarhoş.
Gene olmuş bu suratların yanındaysan bu sefer yedim seni.
Ana benim çocuğum muşmula surat senin nerede?
Evet.
Nasıl çıkarttım onu siz saklandığınız delikten?
Anne ne olur uyuma şuna, ne olur gidelim.
Uyuyacağım işte uyuyacağım.
İyi seyredin beni.
İyi.
Bizi.
Yapma Nazmi, kurban olayım ne olur.
Yapacağım. Yapacağım.
Yapma Nazmi ne olursun. Anne gidelim ne olur. Yine dövecek beni, yalvarırım.
Yapacağım. Şşş. Önünü halletmeden buradan gitmek yok.
Kanarenin çocuğu şimdi senin kafanı kıracağım.
Anne ne olursun.
Senin sülaleni kurban bıçağıyla kazımazsam bana da ne lazım demesinler çıkar.
Git kızım geç, geç arkama geç, geç, geç şöyle. Sarhoş mu?
Seni nereden çıkarayım koca karı?
Pis sarhoş sana.
Ne karışıyorsun lan çekil.
Yıllardan beri bu Allah'ın bilmez adamdan korku korku bana geldi.
Korkma kızım korkma.
Sarhoşun mektubu okunmaz. Arkamıza geçin bakayım.
Ne olur artık koruyun bizi.
Arkama geçin dedim. Sen ne istiyorsun şu kadıncağızdan?
Canım bu köfteye alım gibi.
Allah Allah. Taze bitti birader. Kol böreği versek olmaz mı?
Allah sinir yapıyor bana.
Ben ona vezir parmağınla yedireceğim.
Şimdi beynine bir yumruk çakarım. Sonra beyninden salata yaparım Allah'ıma kitabıma. Sonra da ekmeği bandıra bandıra hep beraber yeriz arasına. Hadi boğsana beni Canikom be.
Sen var ya
Gel gel sen de gel. İkinizi bir arada halledeyim. Ne demişler? Bugünün işini yarına bırakma. Ayakları da ağrıyordu. Onu öldüreceğim. Büyük bir sevap işlemiş olacağım ya.
Kadın ölüyor. Ne olur bırak, yalvarırım.
Ne güzel. Mor da pek yakıştı benim eşek gözlü kaynanama.
Yalvarırım. Yardım edin. Kurtarın annemi ne olur. Ne bakıyorsunuz öyle ya? Polis çağırın.
Gelmeyin lan! Yakarım hepinizi.
Yetişin arkadaşlar.
Teker teker gelin lan.
Süleyman kardeşim. Sana mı vurduk biz? Allah!
Hayır!
Yapma! Hayır, şeytan olsun!
Ah yalan dünya, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünya.
Dünya Tiyatrolar Günü için Nazilli Belediye Tiyatro Topluluğu tarafından hazırlanan Nazilli Perşembe Pazarı adlı oyunumuz burada sona ermiştir.
İnşallah büyük bir salon yapacağız. Mukaddes Hocama çok teşekkür ediyorum. Kendisi bir öğretmen, ben de bir öğretmen olarak hakikaten bizim çocuklarımıza ve büyüklerimize tiyatroyu sevdirdi ve hakikaten Nazilli'nin ismini de çok farklı yerlerde duyuruyoruz. Tabii ki Nazilli Belediyesi olarak sosyal belediyeciye çok önem veriyoruz. Folklor ekibimiz var, çocuklarımız var ve büyüklerimiz var. İnanın 12 yaşındaki çocuklarımız yurt dışı gördü. Bu ne var? Sosyal entelektüel olarak da çocuklarımız gelişiyor. Bu çok önemli. Bunun yanında Türk Sanat Müziği topluluğumuz var zaten. Tiyatro ekibimiz hem gençler hem büyükler olmak üzere var. Ben bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hocama çok teşekkür ediyorum. Hepinize katıldığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.